Ne yapıyorsun Ejder? Sıkıntıdan odunculuğa mı başladın?
Beklemekten ağaç oldum. Dallarımı buluyorum. <laughs> Evet.
Beklemene değecek. Merak etme.
Hayırdır? Çantacılığa mı başladın? Yine çantalarla gelmişsin.
İş konuşacağız çünkü. Biraz beklettim. Bazı sıkıntılar çıktı da.
Korkut gibi mesela. Ya siz bu adamın kafasına niye hala sıkamadınız? Bu adam sizi hipnotize falan mı ediyor? Ha Levent?
Bilmediğin durumlar var.
Ha.
O gün biz de baskın yedik.
Dur tahmin edeyim. Sizi oradan Korkut çıkardı değil mi?
Evet. Nereden biliyorsun?
Ya anlamıyor musun kardeşim sen? Sizin güveninizi kazanmaya çalıştı. Kendini ispat etti. Ha? Ben yemem böyle numaraları. Ama belli ki siz üç öğün yiyorsunuz. Ah be.
Kraliçe onun hakkındaki kararı er ya da geç verecek. Merak etme.
İyi, güzel.
Biz şimdi işimize bakalım.
Alayım onu.
Hop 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 hop. <laughs> Onu açmamanız sizin için daha sağlıklı olur.
Ee, sanırım biz bu işi reddetmiştik, yokuz demiştik.
Ama kraliçenin korumasını istiyorsun, değil mi? Hem fazla parasını alacaksın, hem kraliçenin korumasını. Yani teknik olarak istediğin her şeyi aldın.
Tarzım bu. Genelde öyle yapıyorum.
Eyvallah. Şimdi bu çantaya canın pahasına bakacaksın. Sakın açma. Ve kimseye bununla ilgili bir şey söyleme.
Bu kadar.
Değil. Seninle iş yapmaya devam edeceğiz.
Ne bu?
Asıl işim bu.
Tamam da ne bu?
Bizim için çok gizli tutulan birini bulacaksın. Detaylar dosyanın içinde var. Bunu kendi ağını kullanarak yapacaksın.
Ne yapacaksınız burada?
Kraliçe planlarından kimseye bahsetmez.
Anladım. Siz yine böyle ince işler, enteresan planlar. Zannediyorum siz bu ülkenin yerini göğünü dinamit döşüyorsunuz. Tamam. Yalnız bize de haber edin. Kaçacak vaktimiz olsun. Öbür tarafta da görüşelim.
Ben sana o zaman kitabın ortasından konuşayım. Yer ve gök birbirine karıştığında buralar gözünün görmediği her yer bizimle olanlarla paylaştırılacak.
O zaman ben de bu iş tamam. Bulunca haber vereceğim.
Eyvallah.
Kraliçeme selam.
Hemen başlıyoruz baba.
Masaya haber ver. Söyleyin buranın adresini kimseye vermesinler. Güvenliği de arttırın.
Baş üstüne.
Güzel. Buradasın. Güzel. Devam. Hamdi abi.
Ha kardeşim, buldun mu ejderi?
Buldum abi.
Tamam. Ben de hemen adamları alıp geliyorum.
Nereye geliyorsun sen? Yürüyecek halin yok.
Oğlum, nefes alıyoruz ya hala.
Hala nefes almaya devam et diye uğraşıyorum abi. Sen merak etme, ben gerekeni yapacağım. Sen adamlarını gönder. O ejdere hiç beklemediği anda saldıracağım. Tamam abi. Ben sana haber veririm.
Tamam, tamam. Hadi oğlum çabuk. Hazırlanın, Korkut bekliyor.
Adamları toplayıp çıkıyorum abi.
Hadi oğlum koş.
<coughs>
Hamdi, ne oluyor? Nereye gidiyor bunlar böyle apar topar?
Savaşa.
Savaşa mı?
Telefon görüşmesinin içeriğini dinlemek mümkün olmadı. Ama bizi harekete geçirecek kadar done mevcut.
Toplantı yarın İstanbul'da gerçekleşecek.
Özellikle İstanbul detayının verilmesi bizi tek bir noktaya götürüyor.
Görüşecek kişiler yurt dışından gelecek.
Eğer bu toplantıyı deşifre edebilirsek, kraliçe artık bizim için çalışan birine dönüşecek.
Böylece ne yapmaya çalıştığını, atacağı adımları, görüştüğü kişi ve kurumları bileceğiz.
O zaman yapacak tek bir şeyimiz var.
Yarınki buluşmanın her adımını izleyebilmek için bir ekip kurmak.
Çalışmalara başladık bile başkanım.
Diğer taraftan yurt dışından Türkiye'ye yapılacak tüm seyahatlerin yolcu bilgisine ulaşmak üzereyiz. Tüm ekip Kate'in görüşmesi muhtemel kişilerin listesini çıkartacak.
Aferin çocuklar. Artık koz bizim elimizde. Altay, yapılacak takip operasyonunun başı sensin. Tüm yetki sende.